Geç bakayım. Evet arkadaşlar, şimdi Selim parkur yapacak. Buradan geçecek. Sonra parka gidecek. Oradan da kaydıraktan kayacak, mavi kaydıraktan. Bakalım hızlı olabilecek mi? Hadi bakalım. Hadi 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 hadi. Geç bakalım, geç. Gördünüz mü arkadaşlar nasıl hızlı gidiyor şimdi. Bakalım ne kadar sürede tamamlayacak. Maviden kay bakalım, biz bulabilecek miyiz? Kay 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 kay. Bravo, evet. Kazandın, gördün mü? Bir daha mı yapacaksın? Bir de turuncudan kayıyor. Woo!
Sarıdan kaydı.
Şimdi de sarıdan, evet. Parkuru biraz uzattık biz arkadaşlar. Bu kadar hızlı olmasını beklemiyorduk. Kay bakalım. Nerede nerede? Nerede nerede? Buradaymış ya. Tamam, bir daha yapacağız arkadaşlar bu parkuru. Biz çok beğendik.